Evet arkadaşlar, karşınızda ıpıslak bir kekimizle karşı karşıyayız. Ee, malzemelerimiz dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. İstiyorsanız da limon üzerine, içerisine daha doğrusu rendeleyebilirsiniz.
İstediğin gibi konuşabilirsin. Çünkü her türlü bu ses çok rahatsız verir karşıdaki insana.
Öncelikle yumurtalarımızı iyice beyaz rengini alana kadar çırptıktan sonra şekerimizle birlikte iyice karıştırıyoruz.
Belki hatta atmam yani çok şey yapılmadım gibi.
Şimdi ise unumuzu koyduktan sonra artık çırpmıyoruz. Yavaş yavaş kaşığımızla kıvam haline gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuz ise iki su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker ve iki yemek kaşığı kakaomuzu iyice karıştırıyoruz.
Yes.
Evet, kekimiz çıktı arkadaşlar. Bir tık fazla kabarmış olabilir. beş dakika dinlendirdikten sonra baklava şeklinde kesiyoruz. Daha sonra sosumuz, soğuyan sosumuz daha doğrusu, üzerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, beş dakikamız doldu. Benim borcamım küçüktü. Siz bu malzemeyi bir tık daha büyük bir borcama da yapabilirsiniz.
Sıcak olan kekin üzerine soğuyan sosumuzu yavaş yavaş döküyoruz.
Bu şekilde batırıp bu işlemi hızlandırabilirsiniz. Islak kekimiz burada sonlanıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.